Kurban Bayramı'na artık sayılı günler kaldı. Bu günlerin ve kurban kesmenin dinimizdeki yeri ve önemi nedir diye bir sorumuz var hocam. Ne buyurursunuz?
Estağfurullah. Evet, bugünler Kur'an-ı Kerim'de şanına Allah tarafından vel fecr ve leyalin aşr diye Fecr suresinde yemin edilen bugünler çok feyizli, bereketli, özel günler ve gecelerdir. Bayram arefesine doğru gidiyoruz. Bayram da adım adım bize doğru geliyor. Bu sene hacca gidilmese de İslam'ın 5 şartından bir olan hac ibadetinin de yapıldığı günlere doğru yaklaşıyoruz. Kurban Allah'ın rahmetinin bizi bağışlamasının, onun rızasını, onun kurbiyetini kazanmanın bir yoludur, bir metodudur. Biz bayram günlerinde ibadet niyetiyle belli özelliklere sahip belli hayvanları kesiyoruz ve biz buna kurban diyoruz. Biz Hanefi mezhebinde farz değil ama vacip bir ibadettir. Kurban toplumda birlik, beraberlik, yardımlaşma ve yakınlaşma duygularını kuvvetlendiren bir tutkaldır, bir zamktır. Zengin ve yoksulların kaynaşmasına ve yakınlaşmasına vesile olan güzel bir ibadettir. Kurban, Müslüman toplumların belirli bir simgesi, altını çizerek söylüyorum, şiarı sayılan ibadetlerden biri olarak asırlardan beri özellikle milletimizin dini hayatında çok önemli bir yer tutmaktadır. Kurban bir Müslümanın gerektiğinde bütün varlığını Allah yolunda feda etmeye hazır olduğunun bir nişanesidir. Kurban bir vizyon ibadettir. Kurban şeairdendir. Şeair ve şuur aynı kökten gelir. Yani kurban bizi şuurlandırır. Şuurlu kişiler de kurbana önem verirler. Kurbanın tarihi ilk insanla başlamaktadır. Hazreti Adem'in çocukları kurban kesmiş. Birisininki niyetinden dolayı kabul olmayınca kardeşini kıskanarak onu öldürmüştür. Kurban, Efendimizin hadis-i şerifte beyan buyurduğu gibi İbrahim Aleyhisselam, atamız İbrahim Aleyhisselam'ın bir sünnetidir. O zamandan bu zamana kadar kesilmektedir. Her millette kurban vardır. Kur'an-ı Kerim bunu açıkça belirtiyor. Kurban kesmek aynı zamanda Allah rızası için malından vazgeçerek Allah'a yakınlaşmak demektir. Yani fedakarlığın somutlaşmış, böyle cisimleşmiş bir şeklidir. Kurban kurbiyetten gelir, yakınlaşmaktır. Kurban bir kurbiyettir, yakınlıktır. Kime yakınlık? Yani Allah bize bizden daha yakın. Biz ondan uzağız. Günah işledikçe aramıza perdeler giriyor, ondan uzaklaşıyoruz. Dolayısıyla Allahu Teala kurban kesip etini fakir fukaraya dağıtarak günahlarımızdan arınmamızı ve kendine biraz daha yaklaşmamızı istiyor. Allah'ın rahmetinin bir eseri olarak kurban meşru kılınmıştır. Sunduğumuz kurbanlıklarımız ona yakınlaşma vesilesidir. Kurban bizi yüce yaratıcımıza götürecek bir binektir. Bugünlerde hani kısa olduğu için namazlarda devamlı okuduğumuz Fesallili Rabbike venhar inne şânek velebter ama böyle kısa okuduğumuz için Kevser suresindeki emri uygulama zamanı. Yani namazını Allah için kıl ve kurban kes emrini yerine getirdiğimiz günler olmalıdır. Komşusu aç iken tok sabahlayan bizden değildir. Bu hadisi şerifi ve her cuma günü de hutbede, minberde efendim işte hocalardan dinlediğimiz Nahil suresinin 90. ayeti gibi pek çok ayetleri, hadis-i şerifleri referans göstererek diyebilirim ki kurban ibadeti dolaplarımızı etle doldurmak için değil. Bilakis garip kurebanın, fakir fukaranın, et görmeyenlerin mutfaklarını ısındırmak için ve fakirlerle zengin arasını kaynaştırmak, köprüler kurmak için pek çok hikmetine binaen emredilmiştir. Kurban kıtalar arası bir yardımlaşma köprüsüdür. Bazı ibadetler ferdilikten çıkar, içtimaileşir. Kurban da bu ibadetlerden birisidir. Ferdi yönü kurban bizi sırtına alıp sıratı geçirip cennete götürse de içtimai yönü bundan geri değildir. Çünkü cennete girmeden ferdi gayretlerimizden, kişisel ibadetlerimizden daha çok toplum insan olma, insanlara faydası dokunan bir insan olarak yaşama, onların şefaatlerini, onların dualarını kazanma daha önemlidir. Dolayısıyla yani bu günler hayırda yarışma günleridir. Kur'an-ı Kerim festebigul hayrat, buyurun hayırda yarışın diyor. Öyleyse hayırda yarışmakta sizlere başarılar diliyorum. Rabbim hayırlı eylesin.